Madde bağımlılığıyla ilgili bilimsel çalışmalara baktığımızda madde bağımlısı olma ya da maddeye başlama yaşının ergenlik dönemine rastladığını görüyoruz. Bu oran %67 ile 12-17 yaş arasında en sık görülürken hemen peşinde %26 oranıyla 17-24 yaş arasını görmekteyiz. Bu bağlamda şunu söyleyebiliriz ki ergenlik dönemi ve hemen peşinden gelen genç erişkinlik döneminde kişiler madde bağımlısı olmaya çok daha yatkındırlar. Bunun biyolojik sebeplerine baktığımızda karşımıza frontal lob gelişimi çıkar. Frontal lob dediğimiz beynimizin ön kısmında bulunan ve karar vermemizi, entelektüel davranışları oluşmasını sağlayan beyin bölgemizdir. Eğer bu beyin bölgesi yeterince gelişmemiş olursa dışarıdan gelen komutlara çok daha açık halde oluyoruz. Zaten ergenlerin ya da genç erişkin döneminde etraftan ne kadar çok etkilenilebildiğini hepimiz biliyoruz. Yine bağımlılara baktığımızda ya da bağımlıları dinlediğimizde nasıl başladın dendiğinde işte yakın bir arkadaşım kullanıyordu. Ait olmak istediğim sosyal çevreye girmek için o maddeyi kullanmam gerekiyordu. Ya da sevgilim kullanıyordu ya da değer verdiğim, örnek aldığım birisi kullanıyordu gibi başlama sebeplerine sıkça görüşümüzün nedeni de frontal korteks gelişiminin henüz tamamlanmadığı ve çevreden gelen komutlara ve uyarılara kişinin daha açık olduğu dönemleri görmemiz mümkün.